Kapılar kırıldı, surlar çatladı. Avrupa, Osmanlı'nın Viyana önüne gelişini unutamadı. bin altı yüz seksen üç. Osmanlı İmparatorluğu artık zirvede değil ama hala devasa bir güç. Ve hedef, Avusturya'nın kalbi Viyana. Savaşın başında her şey Osmanlı lehine. yüz yirmi bin kişilik ordu, Avrupa'nın en büyük topları, karşılarında şaşkın, hazırlıksız bir şehir. Ama hata içeriden geldi. Komuta bölünmüş, birlik dağılmıştı. Sadrazam Kara Mustafa Paşa kuşatmayı uzattıkça uzattı. yetmiş sekiz gün geçti. Avusturya yardım çağrısı yaptı ve o yardım geldi. Lehistan Kralı Jan Sobieski komutasında seksen bin kişilik bir ordu Osmanlı ordusunu arkadan sardı. on iki Eylül bin altı yüz seksen üç. Kahlenberg Tepesi'nden başlayan hücum Osmanlı tarihindeki en büyük bozgunlardan birine dönüştü. Binlerce asker öldü, ordu dağıldı, Viyana alınamadı. Kara Mustafa Paşa başarısızlığın bedelini hayatıyla ödedi. Bu savaş sadece bir şehir değil, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişinin son noktası oldu. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın.